Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda 3 arkadaş ilk videomuzu çekiyoruz. Yani arkadaşlar tam ilk videomuzda arkadaşlar bu üçümüzün oynayabileceği oyun seçtik. Ve arkadaşlar en sevdiğiniz ve en sevilen 3 kişilik oyun bulduk arkadaşlar. Şimdi abi hemen şuradan bildiğiniz gibi şu an var oyun seçeceğim. Varsa ondan sonra şuradan seçmeyeceğim var arkadaşlar. Şimdi o ben yeşil oldum, en sevdiğim. Evet, o zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar bu oyunda çok iyiyimdir. Şimdi arkadaşlar konuşmayacağız ve vuracağız. Geçmiş olsun bana. <laughs> Bak şimdi bakın bak. Öyle bakın. Tabii ben yeşilim tabii. Hop. Bu Barbaros'a bak. Şu an arkadaşlar konuşmuyor. Konuşsanız da bak bir şey olmaz.
Barbaroslar babaları.
<laughs> Ya şarkı.
Ya Barbaros oyunda çok iyi ya.
Böyle ben düştüm.
Hadi, hadi be. Hadi be.
Geri mi döndü? Bak geri dönmeyeceksin.
Girmiyor.
Döveceksin, ağzını çalacağım bak. Bak ben döndüre döndüre atacağım bak. Yok, sonuncu da attın ya sonunda. Ben bir puan kazandım.
Oh, hadi, hadi be. Ben sıfırım ya, ben sıfırım.
Hiç değilse konuşabilirsiniz.
Evet.
Belki hiç değilse ben bir puan kazandım fakirliğimden.
Evet, ben size bir puan aldım ama Muhammed sıfır. Abi demişsin. Gol. Flash. Baba. Oo, Muhammed Pro la.
Kırmızı. Ben yeşilim.
Abi bastırıyor benim araba.
Kırmızı beni bekler misin?
Ben kırmızıyım.
Ha ben bırakıyorum, araba dönüyor ya.
Araba çok kötü oluyor. Yapma be.
Yeşil kazanıyor şu anda.
Oh my God.
Abi sonuncu oldum be. Öne geçtim, sonuncuya geçtim.
Evet, ben çok iyi oynuyorum bu oyunlarda. Size geçerim. 5 oldum. Evet. Evet.
Dumbala. <laughs> Böyle yaptım. Gene ben. Düş düş düş. Hocam hocam şimdi o. What?
Baksana ya. Mahalle çocuğu.
Ya.
Ben sıfır kere kazanmışım. Bir kere bana bırakacaksın ya.
Bir tek bir şey bana ne abi?
Baba ne be, baba ne be.
Yeter.
Bu arada ben çok kötüyüm.
Ben bunu çok iyiyim.
Ben burada. Ben de bundan çok iyiyim. Abi değişti.
Ben neredeyim? Ha, şimdi hatırladım.
Yanlış yaptın.
Ben mavi sandım.
Abi yanlış yaptın ya.
Aha ben bir yaptım.
Ha ya of. Ya oyun çok zor gibi geliyor ama çok kolay. Yani bebelek ama ben bebelek değilim. O yüzden ikiyim. Ana bebeşek beni geçiyor.
Ben 0 kere yapmıştım.
Bebeş. <laughs> Lan nereye gidiyor ya? Oradan gidilmeyecek. Bak birinci böyle oluyor işte. Böyle video çekilir abi.
Kafam karıştır ya.
Bak kafan karışmayacak. Bu çocuk bile bir yaptı ya. <laughs> Yani Türk para böyle olmuş. Ve arkadaşlar unutmayın bir iki ay sonra arkadaşlar benim de YouTube kanalım olacak. Nar arkadaşları, Nar kardeşler arkadaşlar. Ya da derse ben adını bir hatırlayayım. Nar kardeşler arkadaşlar, hemen ben hemen defterimi açalım. Hemen defterimi açmam lazım. Evet abi illa bir daha gireceğiz. Abi bak ne oluyordu biliyor musun? Bir kişi daha bitirmesi lazım maçı. Öyle olur. Öyle bu.
He.
Bir kişi daha kazanması lazım. Arkadaşlar hemen defterimizi çıkardıktan sonra hemen kanalımızın adını söylüyorum.
Mehmet sen yap. Sen yap Mehmet. Ya ver ben yapayım.
Nar Kardeşler. Arkadaşlar benim kanalımın adı Nar Kardeşler. Buna da abone olmayı unutmayın.
Ben oynamayacağım ya. Ben gidiyorum.
Evet. Nereye? Hadi evet arkadaşlar Muhammed az önce gitti. Geri geldi. Evet şimdi ben kazandım. Birini daha hala bitirmesi lazım.
Ben oynayamıyorum ki. Ben bilmiyorum bu oyunu.
Hadi senin için yapayım ben. Sen 0 puansın.
Olmuyor ki benimki. Benimki olmuyor ki.
Çünkü sen noobsun. Ben kendi arabamı ittiriyorum illa.
Çok zor oyun.
Çok kolay.
Çok çok zor.
Şöyle çevir.
Ama bu kaç olmuş? 2'den.
Tamam.
Parasını sen ödeyeceksin abi.
Bu bana ne? Ben ödemem.
Arabanın parasını sen ödeyeceksin.
Hadi be. O. Bu kazandı ikinci olarak. Sen üçüncüsü.
<laughs> Gene bir puan verdi. Yeter ya.
Ya uçuyordu.
Abi benimkini de ye. Öyle proyum. Oy, abu. Oo, teşekkür. Muhammed gidiyor lan.
Cücük adam. Cücük adam. Cücük adam. Hey cücük adam. Ne yaptın? Yeşil olarak Pro'ya geçiyorum.
Gol.
Evet arkadaşlar şu anda yeşil Pro olarak bu maçı bitireceğim ve hayatı kazanacağım.
Ne yapıyorsun ha?
Evet sonunda şunu alayım da. Oho, ben onu almayı daha iyi güzel.
İkinci round.
Oh,
<laughs> Abi.
arabayı boşuna çarpıyorum. Parça pinçiyorsun. Ve sonuncu bu. Hop geçtim abi.
Abi ya.
Barbaros gene ikinci oldu. Barbaros'una kıyma ya. Kıyma şunu.
Ben de oynayayım mı?
Kıyma bana. Evet şu anda devam ediyoruz ve yanımızda arkadaşlar bir arkadaşımız yani Çınar Kardemir kardeşim kaldı ve benim kardeşim.
Ne kadar? Ya.
Çocuklar için yan.
Gerizekalı
İkimiz kazandık. Evet arkadaşlar, bu videomuz bitmedi daha.
Ya. Şu anda sırada
Evet bu. Tamam. Tamam yani. Evet arkadaşlar, yeni videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.
Tamam, tam sahnesini yapıyoruz.
Yine video çıkıyor.
Evet ya. Tamam, başka çek. Dur şunu bir açalım mı?
Ulan zaten gitti.
Başka bir tane daha var. Öbürünü açalım gel.
Bir daha yapacağız, bir daha, bir daha.
Öbürü var, bir tane daha var.
Sen oldu mu bakacağım, bekle. Ya neden böyle her şey burun sokuyorsun ya?
Bak burnu kokma.
Bu benim tarifim.
Şey nerede?
Bana ne? Ne zaman yiyeceğim tableti?
Burada gel. Dur.
Ya hala şey yapıyor ya. Ben sana...
Burada işte.
Hayır.
Ne?
Galeri işte.
Hı. Burada benim fotoğraflarım var.
Yemeğini nasıl sürdüğünü söyle. Göstersin resmini.
O benim telefonda bu. Annemin telefonunda.
O zaman göstersen.
Ha, olmamış. Zaten bir daha çekmek zorundayız. Herkes konuştu ya. Bir daha çekeceğiz.
Buradan hiçbir ne çekeceğiz?
Bir daha video çekeceğiz.
Ne çeksek?
Bu.
Bu pamukta
Koydun mu YouTube'ye?
Koymadım ki onu. Koyacak da.
bunu koyabilir. Ama kötü oldu ya.
Ve yani şey de gitti ya.
Ben gideceğim.
Bu kadar emek gitti. Ve herkes sıra sıra gidiyor ha.
Video hala devam ediyormuş. Tam son.